Hepimiz ne zaman tek yürek oluyoruz? Ne zaman aynı anda heyecanlanıyor ve üzülüyoruz? Cevap basit. Spor müsabakasında. Özellikle söz konusu futbolsa daha da kenetleniyoruz. Mesela tarihe damga vurmuş futbolcuları sayın desem hepiniz birçok isim sayarsınız değil mi? Peki ya yirmi dört nokta doksan beşlik dereceyle dünya kısa kulvar rekorunu kıran Emre Sakçı, tarlada çalışırken keşfedilen ve Dünya Yıldızlar Atletizm Şampiyonası'nda birinci olan Mizgin Ay ya da halka aletinde ülkemizde ilk birinciliği elde eden dünya şampiyonu milli jimnastikçimiz İbrahim Çolak. Ve daha saymakla bitiremeyeceğimiz nice sporcularımız var. İşte onların arasında Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarında hem güzelliği hem de yeteneğiyle sadece bizim değil, dünyanın gündemine bomba gibi düşen biri daha var. Korelileri kendine hayran bırakan, N B A oyuncusu Kevin Durant'ın bile radarından kaçamayan ve bir anda herkesin diline düşen biri o. İnatçı ama bir o kadar da uysal, sempatik ve çok hırslı, rakip smaçörlere duvar ören tam bir blok ustası. Minnoş gibi görünse de tam bir aslan parçası, güzelliği ve zarafetiyle göz dolduran bir moda ikonu. Büyük çoğunluğun çok sevdiği Ebrar Karakurt'un en yakın arkadaşı. Gittiği her yerde güneş gibi parlıyor adeta Zehra. Peki beden dersinden kaçan küçük bir kızken ne oldu da birden Vakıfbank gibi ünlü bir kulübün altyapısında oynamaya başladı? Neden ona moda ikonu diyoruz? Gerçekten yetenekli mi yoksa sadece güzelliğiyle mi ön planda? Hepsi ve daha fazlası sizin için hazırladığımız bu videoda.
Ben Zehra Güneş, takımda genelde bana Zeze derler. Voleybola Vakıfbank'ın altyapısında başladım ve şu an A takımdayım.
Zehra Güneş daha küçücük bir kızken hayallerinin peşinden koşmayı seçti. Hem güzelliğiyle hem de yeteneğiyle filenin sultanlarından biri oldu. Takım arkadaşlarıyla beraber Türk kadınının gücünü dünyaya göstermemizi sağladı. yirmi üç yaşında olmasına rağmen öyle kapılar açtı ki kendine, geçtiğimiz Mayıs ayında Türkiye'nin uluslararası alanda en çok kupa kazanan takımı Vakıfbank'la birlikte on ikinci kez kupa kaldırdı. Kritik anlarda yaptığı bloklarla takımı en yükseğe taşıyan oyunculardan biri o. üç metrenin üzerinde zıplıyor ve bir kartal gibi rakiplerine pençeye indiriyor. Voleybol oynamıyor, adeta onu yaşıyor ve onun hikayesi yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da başlıyor. Ailesi Bosna Hersek göçmeni. Boyunun uzun olmasını göçmen olmasına bağlıyor. Ama bunda annesinin de etkisi var sanırım. Çünkü annesi de eskiden basketbol oynarmış. Zehra'nın spora yeteneği olduğunu anlayınca onu desteklemek için elinden geleni yapmış. Her zaman arkamda ailemin desteğini hissediyorum diyor bir röportajında. Sadece Zehra değil, kardeşi İrem de onun gibi voleybolcu. Kim bilir belki bir gün ikisini birden sahada izleme şansı yakalarız. Peki sporcu genlerine sahip olmasına rağmen beden eğitimi dersinden kaçan biri olduğunu söylesem? Evet. Beden derslerinden kaçıp kitap okurmuş. Hala boş zamanlarında kitap okumayı ve yazı yazmayı çok sevdiğini de belirtelim. Bir de vakit bulursa yarım bıraktığı piyano derslerine devam etmek istiyor.
Ama onun hayatını etkileyen ve bugün onu bizlerle tanıştıran şey voleybol. on iki yaşındayken o kaçtığı beden derslerinden birine giriyor. O gün Vakıfbank antrenörleri okula geliyor. Zehra o sırada sahada voleybol oynuyor. Adeta güneş gibi parlıyor ve tam on yıldır devam ettiği, ailem dediği Vakıfbank Spor Kulübü'nde oynamaya hak kazanıyor. Ve adım adım çıkmaya başlıyor merdivenleri. Pasör çaprazı olmak isterken orta oyuncu olarak profesyonel hayatına devam ediyor. Solak olmasına rağmen voleybol oynarken sağ elini kullanması da onu diğerlerinden farklı kılan özelliklerinden biri. Belki de benim kaderimi belirleyen de buydu diyor. Spor hayatına sarı siyahlı takımda devam ederken iki kere üst üste hem yıldız hem de gençlerde Türkiye şampiyonu oluyor. on beş yaşındayken bir sezon İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oynuyor. Aynı sezon hem P A F takım hem de genç takımda Türkiye şampiyonluğunun tadını çıkarıyor. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda bir sene Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyiyor ama yok. Onun ailesi Vakıfbank ve sezon sonunda Vakıfbank genç takımıyla yeniden Türkiye şampiyonu oluyor. Ve iki bin on yediden beri Vakıfbank A takımında oynayan Güneş, iki Kulüpler Dünya Şampiyonası, bir Avrupa Şampiyonlar Ligi, üç Türkiye Ligi, iki Türkiye Kupası ve bir Türkiye Süper Kupa şampiyonluğu yaşıyor. Ama bitmiyor. Yıldız Milli Takımıyla Dünya Dördüncülüğü, Balkan ve E O F Şampiyonluğu, Genç Milli Takım formasıyla Avrupa Üçüncülüğü, U yirmi üç Milli Takımıyla Dünya Şampiyonluğu yaşayan kadrolarda yer alıyor. Bu kadar mı? Hayır. iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında en iyi orta oyuncu olarak birçok ödülün sahibi oluyor. Yaşı küçük, yaptıkları ise yaşından büyük bir isim yani anlayacağınız. yirmi üç yaşında birçok şampiyonluk, başarı ve ödül sığdırıyor. Dışarıdan bakınca ah ne güzel hayat diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunları hak edebilmek için her gün saatlerce antrenman yapıyor. Yediğine içtiğine dikkat ediyor, ter döküyor, emek sarf ediyor. Bugün sosyal medyadan milyonlarca insan onu takip ediyor. Güzelliğine, verdiği pozlara, giydiği kıyafetlere kadar her şeyle yakından ilgileniyor. Öyle ki N B A'li oyuncu Kevin Durant'ın bile dikkatini çekiyor. Tabii sadece onun değil. Olimpiyatlarda Güney Kore halkının da Zehra'yı radarına aldığını unutmayın. Çünkü o istekli, inatçı ve hırslı. Fiziksel antrenman dışında zihinsel antrenman da yapıyor. Maça çıkmadan önce sanki maçtaymış gibi neler yapacağını hayal ediyor. Bir de uğur getirdiğine inandığı tokalarını hep yanında taşıyor. Ve küçükken sahanın bir kenarında hayran olduğu oyuncuların toplarını toplarken bugün onlarla yan yana veya karşılıklı oynuyor. Hayran olduğu sporculardan biri bir dönem Vakıfbank'ta forma giyen Jovana Brakočević'miş mesela. Maçlardan ya da antrenmanlardan önce onun sahaya çıkışını, topa vuruşunu izlermiş ve bir gün ben de orada olacağım diye hayal kurarmış. Hani bir laf vardır ya, inanırsan olur. İnanmaktan öte çok çalışıp emek vermiş dersek yeridir.
Hem kendi adına hem de takımı adına potansiyelini en yükseğe çıkarmak için var gücüyle çalışıyor Zehra. Kısa smaçlarıyla takıma kritik sayılar kazandırıyor ve dünyanın en iyileri arasında olmak istiyorum diyor. Hedeflerine doğru koşarken ne yazık ki üniversiteyi ihmal ediyor. Çocuk gelişimi bölümünde okuyan Zehra okulu yarıda bırakmak zorunda kalıyor. Zaten onun gönlünde yatan bölüm gastronomi. Popülaritesi Tokyo iki bin yirmi olimpiyatları ile başlasa da çalışma azmiyle tüm A milli kadın voleybol takımımız gibi Zehra da başarılı blokları ile tarih yazıyor. Tüm dünyada ona hayran kalıyor. Tabii bu da pek çok tartışmayı beraberinde getiriyor. Sempatik tavırları ve güzelliğiyle ön plana çıktığını, mental olarak oyundan koptuğunu, sorumluluk alamadığını, kilolu olduğunu, fazla abartıldığını, mimikleriyle kameraya oynadığını, takım oyuncusu olarak iyi ama bireysel olarak çok da şey yapmamak lazım ya diye anıldığını da hatırlatalım. Güzelliği voleybolun önüne geçti diyenleri de unutmayalım. Güzelliği mi voleybolun önüne geçti bilemiyoruz. Ama onun ününden ve güzelliğinden kendine pay çıkaran magazin gündeminin çoğu zaman başarılarının önüne geçtiğini söyleyebiliriz. Belki bugün hangi önemli madalyaları aldığını büyük çoğunluk bilmez. Ama yılın en iyi stil sahibi ödülünü aldığını o büyük çoğunluk bilir mesela. Zehra evli mi, erkek arkadaşı var mı, göbeği açık mı giymiş gibi lüzumsuz sorulardan önce bu sene hangi başarıları imza atacak, takımını nasıl daha ileriye taşıyacak onu düşünmek lazım. Evet, hızla övmek sonra da sövmek bazılarının hayat mottosu, farkındayız. Özellikle geçen sene oynanan Sırbistan maçı sonrasında ya zaten onda çok da bir numara yok, sadece güzelliğiyle ön planda o kadar gibi yaftalamalarla Zehra'yı karalayanlar herkesin hata yapabileceğini bir kez daha hatırlamalılar. Bir de bu yaftalamaların erkek sporculara değil de başarılı tüm kadınlara yapılması. İşte o da ayrı bir tartışma konusu. Mesela hatırlayın, iki bin on bir yılında Beşiktaş Kadın Voleybol Takımı altyapı oyuncusu Nurcan İbrahimoğlu kısa şortla otobüste oturamazsın diyen biri tarafından darp edilmiş ve polisler kendisiyle ilgilenmemişti. Geçtiğimiz yıl ise Şanlıurfa'da yaşayan ve handbola gönül veren on üç yaşındaki Merve, şort giyemezsin, erkeklerle oynayamazsın denilerek engellenmek istendi.
Sonra erkeklerin yanında oynayamazsın. Hep beni dışladılar erkeklere göre. Erkek hocalar var, tişört falan giyemezsin, oran buran görünür dediler.
Sosyal medyada ağladığı video viral olunca Handbol Federasyonu onu Ankara'ya davet etti. Yani gözyaşı dökmeden, yaftalanmadan bu dünyada kadınlar hiçbir şey yapamıyor sanırım. Ben köyümün de kendimin de kaderini değiştireceğim diyen Merve kadar cesaretiniz olsun hepinizin. Bir de yeri gelmişken gazetelerin spor sayfalarında futbol haricinde diğer sporlarımıza da yer vermek lazım. Belki de artık körü körüne fanatikleştiğimiz kişi veya kurumlardan vazgeçip vizyonumuzu genişletmek lazım, ne dersiniz? Umarız bu senede A Milli Kadın Voleybol takımımız Milletler Ligi'nde tarih yazacak. Yazamasalar da önemli değil. Hepimize bu güzel gururu ve duyguları yaşattıkları için tek tek teşekkür ederiz. Sertab Erener'in şarkısında söylediği gibi asla yılmayın bu hayatta ve daima bastırın kızlar.
Ben pozitif bir karakterim. Bence insan kaybederken de gülmeli. Kaybetmek de bir kazanım. Ama biz kazanmayı <laughs> seviyoruz.